Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Hellcase'deyim. 1310 dolarlık güzel bakiyem var. Bu bakiyeyle yine burada güzel kasa açıyor ve güzel itemler almayı deniyor olacağız. Bu arada sen de burada kasa açıp takılmak istersen açıklamadaki linkten siteye ulaşabilirsin. Sağ üstteki promo kod bölümüne tıklayıp açılan ekrana X'in kodunu bir yazın artık babacım ya. Yaz, 70 cent bedava bakiye veriyor. %10 ekstra veriyor. App'le tıkla kanka. Bu sayede bütün bedavalarını bahsettiğim şeyleri alabiliyorsun. Kendi kodum olduğu için ben kullanamıyorum doğal olarak. Bu arada sizler de burada kasa açmak istiyorsanız refile tıklıyorsunuz. Diyelim 100 dolar attınız. Tak diye böyle 10 dolar geliyor bedavadan. Buradaki bütün yöntemlerle de geçerli bu bonus. Ayrıca minimum 5 dolar atarsanız arkadaşlar videonun açıklama kısmında bulunan ikinci linkten giveaway'imize gidebilirsiniz. 500 dolar değerinde bir tane bıçak hediye ediyorum. Haberiniz olsun. Veyahut user giveaways'e gelip buradan biraz aşağı indiğinizde benim tarafımdan başlatılmış olan bu item'ın çekilişini göreceksiniz. Bir tane bıçak, bir tane MP9 var. 500'ü tamamlamak için koydum bunu da yanına kanka. Haberiniz olsun. Bir tane de USPS kasası açmanız gerekiyor. Onu söylemeyi unutmayayım. 1,5 dolarlık bir kasa. Hani 5 atıyorsun. 50 cent bedava bakiye geliyor. Üstüne bunu açıyorsun, yani 4 doların kalıyor. Bir de 1,5 dolarlık kasa açmış oluyorsun. Haberin olsun. 3,5 falan kalıyor gerçi. Tam hesaplayamadım ama siz anladınız. Bu kadar. Evet, yapmanız gerekenler bu kadar. Şu an 105 katılımcı var. Normalde bizim 400-500 olur. Bu sefer az. Hellcase'de katılmak isterseniz ya 16 günü kaldı sadece. Haberiniz olsun. Link açıklamada olacak. Şimdi 1300'ümüz güzel bakiyemiz var. Umarım bu bakiyeyi güzel bir şekilde değerlendirebiliriz arkadaşlar. 54'lük 6 tane bu kasaya yani girilebilirdi de. Sıkıntı ya kanka o. Birazcık sıkıntı, zor bir kasa. Şöyle yapsam ben şundan bir tane koysam 1v1 göndersem. Sitedeki en pahalı ikinci kasa arkadaşlar bu. Aa, botla oynayabiliyor muyum 400 dolara? Oynayayım mı lan botla? Vallahi çağırdım. Vallahi çağırdım. Kyle diye bir bot geldi beyler. İlk de burada yok, ikinci defa botla oynuyorum. O bir ara kaldırılmıştı, geri geldi. Ne oldu şimdi? Bu ne lan? 400 dolar kasada. Ya kanka ya ben bunu hak ettiğimi düşünmüyorum Hellcase. Ben bunu hak ettiğimi düşünmüyorum kardeşim. Bir F5 atacağım. Bakiyem gitmedi. Bir bug'a girdi. Bir şeyler oldu. 900 dolarımız kaldı. Yani niye böyle bir başlangıç yaptığımız hakkında bir fikrim yok. O yüzden siz de bana sormayın arkadaşlar. Bir Prince bir bundan koysam 640. O zaman Gloss Prince Fukan Long yaparsam 809. 1v1 diyorum abi yine. Çağıracağım, bot çağıracağım beyler. Açamıyor muyum buna? Aa, buna çağıramıyorum. Niye çağıramıyorum lan? Galiba belli bir bakiye limiti var. Onun üzerinde çağıramıyorsunuz sanırsam. İptal edeyim mi? Beklemek istemiyorum abi. O yüzden iptal edeceğim. Tamam. Bir rövanş alıyoruz abi o zaman. Rövanş alıyoruz. 1v1 yine. Aynen bu sefer çağırabiliyoruz. Büyük ihtimalle 500 dolarlık bir limit var arkadaşlar botta. Haberiniz olsun. Abi lütfen hadi. Hadi güzel bir şey. 1K ver, bir şey ver, 2K ver. Sen veren bir kasasın. Seviyorum seni. Ver şuradan bir şey artık. Bu ne? Ya kanka 400 dolar verdik. İki kişi nasıl anasını satayım 268 çıkartabiliyoruz ya. Baba delileneceğim şimdi. Kaç kaldı? 510. Ay ay tam bu kasayı denemiyorum daha fazla. İçimizden geçti arkadaşlar. Ruby Cherry deniyorum abi o zaman. Ruby Cherry. Gel baba. Gel baba. Güzel bir şey. Hadi artık. Hadi artık abi. Lütfen. Lütfen güzel bir şey. Ver 2K ver. 1.5 ver. Sola lütfen. Lan 10 dolarla kaybettik bir de. Ya kanka. Bu botlar ne kanka böyle ya?
Bu botlar ne böyle ya? Abi yok etti. 390 dolarım kaldı. Hiçbir şey alamadım ki. Yani 4 kişi açıyorum bunu. Hepsine bot çağırabiliyorsam çağıracağım. Abi yok böyle bir şey. Hadi abi lütfen. Hadi artık bir battle. Şu battle var ya. Güzel bir şey varsa toparlarız ya. Ver şuradan 1K 2K bir şey. Kanka bu ne? Oğlum gene nasıl becerdik en kötüsünü çıkarmayı? Nasıl becerdik en kötüsünü çıkarmayı? Arkadaşlar ben son zamanlarda bu kadar şanssız olduğum bir video hatırlamıyorum. Harbici hatırlamıyorum. Oğlum yok olduk lan direkt. Yok olduk. Yok olduk yani. Vay anasını satayım. Yani en son bir şey olmuştu arkadaşlar. Başka bir sitede 15 upgrade üst üste lose'lamıştım. Hani 8-9 olan da vardı. Orada bile bu kadar şey hissetmemiştim. Garip oldu ya. Biraz garip hissettim açıkçası Battle'da. İçimizden geçti Battle ya. Vay anasını avradı. Neyse size bir tane giveaway'lik item alayım bari, ne yapayım? Battık ama sizi düşünüyoruz arkadaşlar. Her gün sizlere bir tane item veriyoruz Discord'dan. Gelin katılın. Itemları da bu şekilde çekiyorsunuz. 1000 dolardan çekebildiğimiz 5 dolar. Mükemmel bir video gerçekten, harika. Müthiş. Yaşam ötesi. Bazen böyle şeyler de olabiliyor. Elinde yokmuş mesela bu. Bununla değiştiriyoruz. Haberiniz olsun. Hemen 5-10 dakika içinde de item'ınızı gönderiyor arkadaşlar. Tabi öncesinde buraya trade linkinizi girmeyi unutmayın. Zor bir video oldu. Ben bu botları daha fazla zorlarım ama onu söyleyeyim. Ya bugün 1300 zorlarız. Yarın daha fazlasını alırız. Site. Haberin olsun kardeşim. Ben bunun için alırım. Trade'imiz de geldi. 1300 dolarlık Deagle arkadaşlar. <laughs> 4 tane de stickerlıymış. Aldaki video. Yapacak bir şey yok. Takılmak isterseniz dediğim gibi link açıklamada. Buradan da xm kodunu kullanmayı bedava 70 cent %10'luk da ekstra depozitonuzu almayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.